Merhaba sevgili 6. sınıf öğrencileri. Matematik dersinizden tam bölünebilme kurallarına, tam bölünebilme konusuna devam ediyoruz. Bu dersimizde 3, 6, 9 ile kalansız yani tam bölünebilme nasıl oluyor? Sizlere onu anlatmaya çalışacağım. İlk önce bilgilerimizi okuyalım. Bir doğal sayının basamaklarındaki rakamların sayı değerleri toplamı 3 ve 3'ün katı ise bu sayı 3 ile kalansız bölünebilir. Yani bir doğal sayıdaki rakamları topladığımız zaman 3 ya da 3'ün katı oluyorsa 3 ile tam olarak bölebiliyoruz. Az sonra alıştırmaları da yapacağız. Bir doğal sayının basamaklarındaki rakamların sayı değerleri toplamı 9 ve 9'un katı ise bu sayı 9 ile tam olarak bölünebilir. Yine rakamlar toplandığında 9'un katı oluyorsa ya da 9 oluyorsa 9'a tam bölebiliyoruz. Bir sayı hem 2 hem de 3 ile, yani hem çift bir sayı ise hem de 3 ile tam olarak bölünüyorsa bu sayı 6 ile de tam olarak bölünebilir. Biraz sonra alıştırma yapınca daha iyi anlarsınız. Devam edelim. 9'a tam bölünebilen sayılar 3'e de bölünebilir. Yani zaten 9 3'ün katı olduğu için bunu da bilgi olarak paylaşalım. 4725 sayısını oluşturan 4, 7, 2 ve 5 rakamlarını topladığımız zaman sayı değerlerini 18 ediyor. 18 de 3'ün katı olduğu için 3 ile bu sayı tam olarak bölünebilir bir sayı diyoruz. 7893 sayısı 7, 8, 9 ve 3'ten oluşuyor. Bunları topladığımız zaman 27 ediyor. 27 sayısı da 9'un katı olduğu için 3 katı mesela 9'un 27 oluyor. 9'un katı olduğu için buradaki 7893 sayımız 9'a tam olarak bölünebilir diyoruz. 876 sayısı 8, 7, 6'dan oluşuyor. Topladığımız zaman 21 ediyor. 21 3'ün katı olduğu için 3'e tam olarak bölünüyor. Aynı zamanda bu sayı hem de çift bir sayı olduğu için, yani 2'ye bölünebildiği için hem de 3'ün katı olduğu için 876 sayımız 6 ile de tam olarak bölünebilir diyoruz. Bir aşağıdaki sayılardan 3 ile tam olarak bölünebilenleri işaretleyelim. Hemen başlayalım. Ne yapıyorduk? Rakamları topluyorduk. 4, 7 daha 11, 2 daha 13. 13 sayısı 3'ün katı olmadığı için 472 3'e tam olarak bölünmez. Buna bakalım. 8, 6 daha 14, 1 daha 15, 6 daha 21 ediyor. 21 3'e tam bölünebilir. 3'ün katıdır. O zaman 8616 sayımız 3 ile tam olarak bölünebilir. 1, 5 daha 6, 8 daha 14, 7 daha 21, 3 de burada var. 24 oldu. 24 de 3'ün katı. O zaman bu sayımız da 3 ile tam olarak bölünür.
2, 1 daha 3, 9 daha 12, bir de burada var 13 oldu. 13 3'ün katı olmadığı için 2191 3'e tam bölünmez. 7 var. Bunları gerek yok toplamamıza. Bir de 2 var. 7, 2 daha 9. 9 sayısı 3'ün katı olduğu için 70.002 sayısı da 3'e tam bölünür. 9, 10, 17, 23, 29, 3 daha 32 oldu. 32 sayısı 3'e tam olarak bölünmez. 3'ün katı değildir. O zaman bu sayı da 3'e tam bölünmez diyoruz ve ikinci alıştırmaya bakıyoruz. Aşağıda verilen sayılardan 9 ile tam bölünebilenleri işaretleyelim. Ne olacaktı kuralımız? 9 ya da 9'un katı olacaktı. Ne? Buradaki rakamların toplamı. Sayı değerlerinin toplamı. 8, 3 daha 11, 7 daha 18. 18 sayısı 9 ile tam bölünebilir. 9'un katıdır. O zaman 837 sayımız 9'a tam olarak bölünebilir. 1, 6 daha 7, 16, 3 de burada 19 oldu. 19 9'un katı değildir. O zaman 1693 sayısı 9'a tam bölünmez. 2, 1 daha 3, 8 daha 11, 18, 9 daha 27 oldu. 27 sayısı 9'un katı olduğu için 21.879 sayısı 9'a tam bölünebilir. 3, 6 daha 9, 10, 16, 17, 24 oluyor. 24 sayısı 9'un katı olmadığı için bu sayı 361.617 sayısı 9'a tam bölünmez. 9, 6 daha 15, 8 daha 23, 26, 30, 36. 36 sayısı 9'un katıdır. 4 katıdır. 9'a tam bölünür. O zaman 968.346 sayımız da 9 ile tam olarak bölünebilir diyoruz. Aşağıdaki sayılardan 6 ile tam bölünebilenleri işaretleyelim. Neydi kuralımız? Sayımız 2 ile tam bölünecek, yani çift bir sayı olacak ve 3'ün katı olacak. Rakamların toplamı, sayı değerlerinin toplamı 3'ün katı olacak ve çift bir sayı olacak. Bakın zaten şu tek bir sayı. Bu bir kere 6 ile bölünmez. Başka tek olan sayı var mı? Bakın şu da tek olan bir sayı. Sonda 7 var. Bu da 6 ile bölünmez. Bunları çıkardık. Toplayalım şimdi. 5, 2 daha 7, 2 daha 9. Buradaki rakamların toplamı 9. 3'ün katı. Aynı zamanda bu çift bir sayı. O zaman 522 sayısı 6 ile tam olarak bölünebilir. 2, 5 daha 7, 13, 2 daha 15 oldu. 15 sayısı da 3'ün katıdır. O zaman çift sayı zaten. Bu sayımız da 6 ile tam olarak bölünebilir. 8, 0 daha gene aynı. 9, 15, 3 daha 18, 6 daha 24 oldu. Bu sayı da 3'ün katı olduğu için 3'e bölünebildiği için 6 ile tam olarak bölünebilir. Çünkü çift bir sayı. Sayımız eğer çift ise ve 3'ün katı ise 6 ile tam olarak bölünebiliyordu. Tekrar hatırlattım. 6310, burası belli değil kaç oldu. 4 basamaklı doğal sayısı 3 ile tam bölünebildiğine göre karenin yerine gelebilecek rakamların en büyüğü ile en küçüğünün çarpımı kaçtır? Şimdi 3 ile bölünmesi için buradaki sayıları topladığımız zaman, sayı değerlerini, rakamları topladığımız zaman 3'ün katı olması lazım. 6, 3 daha 9, 1 daha 10. Şimdi buraya hangi rakamı koymalıyım? Mesela şöyle yapabilirim. 2'yi koyabilirim. Ne oldu? 12 oldu. 12'nin 12 3'ün katı olduğu için bu sayı bölünebilir. 2 gelebilir. Başka? Buraya 5 gelebilir. Yani 6315 olabilir. 5 rakamını koyabilirim. Başka? 8 rakamını koyabilirim. Ne oluyor? 18 oluyor. 8 gelebiliyor. Başka rakam gelmiyor. 9 gelmiyor. Ne bileyim 6 gelemiyor buraya. 2 gelebiliyor. 5 gelebiliyor ve 8 gelebiliyor. Ne diyordu? Buraya gelecek rakamların en büyüğü ile en küçüğünün çarpımı kaçtır? En küçük 2, en büyük 8. 2 çarpı 8 eşittir. Cevabımız 16 oldu. Soruyu cevaplamış olduk. Rakamları farklı. 8, 6 yani 8614 olabilir, 04 olabilir veya başka bir rakam olabilir. Rakamları farklıymış. Böyle bir 4 basamaklı sayı, 4 basamaklı doğal sayısı hem 2 hem de 3 ile tam bölünebildiğine göre karenin yerine gelebilecek rakamların toplamı kaçtır? Şimdi zaten 2 ile tam olarak bölünür. Zaten çift sayı. 3 ile bölünmesi için karenin yerine kimler gelecek? Ona bakalım. Şöyle yapalım. Mesela karenin yerine 0 gelebilir. Çünkü 8, 6 daha 14, 4 daha 18. Toplandığı zaman rakamlar 18 oluyor. 3'ün katı olduğu için buraya 0 koyabiliriz. Peki başka kimi koyabiliriz buraya? 1'i koyamayız. Çünkü 14, 18, 19 oluyor. 3'ü koyabiliriz. 2'yi de koyamayız. Bakın ne oldu? 8, 14, 18, 3 daha 21. 3'ün katı oldu. Ve ben buraya 3 sayısını koyabilirim. Peki başka kimi koyabilirim? 6'yı koyabilirim diye düşünürken koyamam. Niye? Çünkü ne diyordu? Rakamları farklı diyordu. Ha, çünkü 6 zaten kullanılmış. Ben buraya farklı bir rakam koy. Yani 8, 6 ve 4'ü kullanmayacağım. Bunları kullanamam iki defa. Rakamları farklı olması için. 7'yi koyamam. Çünkü 14, 18, 7 daha 25 olur. 3'ün katı olmaz. 8'i zaten var burada. Ben buraya bir de 9'u koyabilirim.
Hem rakamlar farklı oldu hem de 3'e bölünebilen bir sayı oldu. Bakın 8, 14, 18, 9 daha 27 oldu. Rakamların toplamı 27 olduğu için 3'e tam bölünebildiği, 3'ün katı olduğu için 27. Demek ki ben bu karenin yerine 0'ı, 3'ü ve 9'u koyabiliyorum. Diyor ki buraya gelecek rakamların toplamı kaçtır? 0 artı 3 artı 9. Evet, cevabımız 12 oldu diyoruz. Her zamanki gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.